Babatorik.
İngiltere Premier Lig'de Stadium of Light'ta Sunderland West Bromwich Albion'u konuk edecek 7. hafta karşılaşmasında iki takım da pek güzel başlamadı sezona. Sunderland 14. sırada 5 puanı var. West Bromwich Albion ise 19. sıraya yerleşti. 4 puanı var sadece. Dolayısıyla bu haftalar artık yavaştan herkesin yerinin belirlendiği haftalar, çok kritik haftalar ve bu da çok kritik bir maç her iki takım açısından da. Sunderland sadece bir kez kazanabildi bu sezon. Onda da kendi sahasında Stoke City'yi 4-0'lık bir skorla devirdi. Geçen hafta Norwich deplasmanındaydı. 2-1 yenilgiden kurtulamadı. Puansız döndü ki Sunderland'ın normalde puan çıkartmasını bekleyebileceğimiz bir karşılaşmaydı. Dolayısıyla Sunderland'da gerçekten işler pek iyi gitmiyor. Geçen hafta içinde defanstaki oyuncusu Bramble polis tarafından tutuklandı. Henüz nedeni açıklanmayan bir nedenle ve serbest bırakıldı ama Sunderland Bramble'ın kontratını askıya aldığını açıkladı. Dolayısıyla Bramble'sız devam edecekler sezona. Biliyorsunuz Gyan'ı da Birleşik Arap Emirlikleri'ne kaptırmışlardı veya göndermişlerdi. Dolayısıyla Sunderland'da işler pek iyi gitmiyor diyebiliriz. İşlerin iyi gitmediği bir başka takım West Bromwich Albion. Geçen hafta Fulham'la oynadılar kendi sahalarında ve ilk yarı Fulham maçı 2'ye 3'e getirecek pozisyonları buldu ama değerlendiremedi. İkinci yarıda West Bromwich Albion birazcık daha toparlandı ama yine pozisyonları var ama yine de Fulham'ın da fazlasıyla pozisyonu var. Hodgson'ın genelde takımlarının özelliği olan defansif sağlamlık West Bromwich Albion'un bu sezonun başlangıcındaki duruşunda pek gözükmüyor. Çok ciddi zaaflar gözüküyor. Gol yemediler. Berabere bitti 0-0 ama yine kazanamadılar. Kendi sahalarındaki bir başka maçtan puan kaybederek ayrıldılar. Aralarında oynadıkları son 13 maçın 4'ünü Sunderland, 6'sını West Bromwich Albion kazanmış. 3 maçta berabere bitmiş. West Bromwich Albion geçen sene her iki maçı da almıştı. Stadium of Light'ta 3-2 kazanmıştı. Kendi sahasında da 1-0 yenmişti Sunderland'ı. Son 5 maçında bu iki takımın beraberlik çıkmadı. Ben bu karşılaşmaya girerken iki takımın da psikolojisi anlamında özellikle West Bromwich Albion'un oyun sistemi yüzünden maçın beraberliğe daha ağırlıklı olduğunu düşünüyorum. Ama daha sağlam bir oyun için bence West Bromwich Albion kaybetmeyecek. Dolayısıyla 0-2 çifte şans oynamanızı öneririm.
Babatorik.